İl Özel İdaresi ile e, ortak işbirliği protokolü kapsamında e, bu bölgede yapılan Seyirtepe Sosyal Tesisleri açılışınıza, açılışına hepiniz için hoş geldiniz diyorum. E, hayırlı uğurlu olması dileklerimle açılış konuşmasını yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız, aynı zamanda buradaki idareci, bu tesis idarecisi derneğin başkanımız, dernek başkanımız Sayın Ahmet Arat'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Bakanlarım, Sayın Büyükelçim, ilçelerimizden gelen oda başkanlarımız, değerli yöneticiler, Sayın Protokol, hepinizi Tokat Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi ve Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Ortamlar üretmiyor ya da bugüne kadar üretemedik. iki bin on yılı sonunda
Valilerim, garnizon komutanım, değerli bakanım, milletvekillerim, değerli büyükelçim, çok değerli kıymetli Ticaret Odası Başkanım, Başsavcım, Ağır Ceza Reisim, değerli rektörüm, çok kıymetli misafirler. Ben de öncelikle hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyor ve bu güzel açılışa teşriflerinizden dolayı ben de buradaki tüm misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gelişen, değişen ve büyüyen bir şehirde, güzel Tokat'ımızda yaşıyoruz. Bizler de yerel yöneticiler, yerel idareciler olarak istiyoruz ki halkımız gururla, iftiharla ne kadar güzel bir şehirde yaşıyoruz. Şehrimiz ne kadar güzelleşiyor. İnsanlarına, yaşayanlarına güzel bir şehri imar ediyorlar, mamur ediyorlar dedirtebilirsek, diyebilirsek, bu hedef doğrultusunda eğer çalışabilirsek ne mutlu bizlere diyorum. Eğer bir şehirde huzur varsa, bir şehirde insanlar birbiriyle bir ve beraber şehir şekilde şehri için çalışabiliyorsa, eğer alın terini oraya akıtabiliyorsa o şehir iyi noktalara gelebilir. Ben de bir yıl aşkın zamandır Tokat'ta bir yerel idareci olarak bundan duyduğum mutluluğu, kıvancı burada özellikle ifade etmek isterim ve altını kırmızı çizgilerle çizerek. Zira bugün şehrimizdeki tüm yöneticilerimizin şehrin büyümesi anlamında, gelişmesi anlamında ne kadar özveride bulunduğunu, ne kadar mesai sarf ettiğini çok iyi biliyorum. İstiyoruz ki Tokat o geçmişteki tarihiyle, kültürüyle, geçmişteki ekonomisiyle nasıl ki kendinden söz ettiren bir il ise inşallah bundan sonra da bu hedefler doğrultusunda bu alanda ilerleyen, hedef koyan, hedeflerine varan bir şehir olmalı.
Biz de bu manada işte bir taraftan tarımı, hayvancılığı, diğer taraftan da turizmi ortaya koyarken turizmde de bir şeyler yapma anlamında böyle sosyal tesislerin, insanların gelip dinlenebileceği, oturabileceği tesislerin de kazandırılması gerektiğini düşünüyorduk. üç dört yıla yakın zamandır değerli Ticaret Odası Başkanımızın bu konuda yaptığı, sarf ettiği mesai birebir yaşayanlardanım. Burada bulunan eski valimiz, şu an Kütahya valimizin Şerif Bey'in de bu konuda ne kadar özveriyle çalıştığını da bizzat biliyorum ve kendisine de buradan ben de tabii teşekkür ediyorum. Yine biraz önce Sayın Başkanımın ifade ettiği diğer valilerimizin ve bu işin bizzat yapılmasında emeği geçen tüm İl Genel Meclis üyelerimizde, sivil toplum kuruluşlarımızda, benden önceki belediye başkanımızın da bu güzel seyir tepesinin, bu güzel mekanın oluşması için ne kadar gayret ettiğini biliyorum. Bugün hepimiz için bence güzel bir mutluluk. Şehrimize böyle önemli bir tesisin kazandırılması, gelip insanların burada hem Tokat'ı seyretmeleri hem de burada güzel vakit geçirmeleri anlamında gerçekten son derece manidar. Ben bundan dolayı marifet iltifata tabidir mukabilinden ve bu işin emeğinde, işin başında olan değerli Ticaret Odası Başkanıma ben de teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir tesisi Tokat'a kazandırdığı için. İnşallah bu ve buna benzer daha nice nice bizler tesislerimizi Tokat'ımıza kazandırmalıyız. Eğer biz hedefimizi Tokat'ta, turizmde eğer beş yüz bin, bir milyon gibi turistleri Tokat'a çekmek istiyorsak, bir taraftan eski yenilerken yeni yeni böyle modern insanların da gelebilece-, gelebileceği mekanlara da bizler oluşturmalıyız. Bugün bunun bir örneğini gördük. Ama buradan özellikle ben burada birçok iş adamlarımızı, yine bu işin içerisindeki olan insanları görmekteyim, görüyorum. Bunu sadece biz kurumlara ya da bürokrasiye bırakmamalıyız. Bu işte özel sektörün de yine iş adamlarımızın da böyle tesisleri bence kazandırmaları ya da o tarihi mekanların restorasyonla fonksiyonel hale gelmesi anlamında da yine buradaki özel sektörümüze çok ama çok bir defa görev düştüğünü buradan belirteyim. Ve inanıyorum ki kamuyla, özel sektörle hep beraberce atacağımız adımlarla ben Tokat'ın turizmine, Tokat'ın böyle sosyal tesisler anlamında çok daha güzel işler, çok daha güzel mekanlar kazandırılabileceğine can yürekten inanıyorum. Ve inşallah biz bunu da yapabilecek kapasitedeyiz. Biz bunu yapabilecek heyecana sahip, hemşerilerimize de sahibiz ve Tokat'ın önümüzdeki inşallah üç yıllarında, beş yıllarında, on yıllarında bu manada çok daha güzel tesislerle şehrin modernleştiği, güzelleştiği, yine şehrin tarihi silüetini de koruyarak eskiyle yeniyi bütünleştirdiği bir şehri hep beraberce imar ve mamur edeceğimize de can yürekten inanıyorum. Bizim heyecanımız, bizim sevdamız Tokat.
Tokat insanımızın daha iyiye, daha güzele kavuşması ve bundan sonra da inşallah böyle olacak. Ve bu anlamda emin adımlarla ama çok daha hızlı ve koşarak yolumuza da devam edeceğimizin buradan sözünü ve buradan inşallah güvenini de ifade ediyorum. Ve uzaktan yakından gelen, buraya katılan tüm misafirlerimize, protokolümüze ben de teşekkür ediyorum. Ve bu tesisin hem Tokat'ımıza, ticaret odamıza ve yine Tokatlara hayırlar getirmesini, güzellikler getirmesini, güzel ve bereketli kazançlar inşallah mamur eylemelerini buradan temenni ediyor. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
İşte vefa duygusu bu. Anadolu hizmet bu. Topraklara hizmet bu. Sevdalanmak bu. Aşk bu aslında baktığınız zaman. Burada Tokat'a geldiğimiz günden beri hep aynı şeyleri söyledik. Hakikaten mübarek ve bereketli bir coğrafya. Gerçekten övgüye layık, çok muhterem insanların Anadolu'ya atalarımız ayak bastığı andan itibaren bu coğrafyaya büyük şerefler vermişler. O bakımdan ben de o günden bugüne bu topraklara hizmet eden vatandaşından bakanına kadar herkese şükranlarımı sunuyorum.